Doğru tekrar nasıl yapılır? Ton Tonguç, birincisi her tekrar tekrar değildir.
Bilmiyorum hocam.
Öğrenciler diyor ki ben tekrar yaptım. Tekrar yaptım diyorsun ama acaba verimli tekrarı, doğru tekrar yaptın mı? Gel bunu beraber öğrenelim. Şimdi birincisi okulda konuyu öğrendin. Öğretmen sana çok güzel bir şekilde tane tane anlattı. Sen de dinledin. Eve geldin hop yattıysan, yani sıcağı sıcağına tekrar yapma.
Yatış.
Bak yatış yaptıysan, sıcağı sıcağına tekrar yapmadıysan sıkıntı Tonguç. Çünkü en etkili tekrar öğrenilen konuyu sıcağı sıcağına akşam bir kez daha okuyup tekrar etmektir. Şimdi günlük tekrarlarını sen eğer düzenli bir şekilde yapmazsan aynı bu oda gibi olursun. Şöyle düşün. Mesela sen odan dağılır. Her insan odası dağılabilir. Sen her gün düzenli bir şekilde toparlarsan kısa sürede bu düzenli hale ulaşabilirsin. Ama bugün toplamadın, ikinci gün toplamadın, üçüncü gün toplamadın, artık oda toplanmaz hale gelir. Yani artık aman kim toplayacak bu odayı dersin. İşte öğrenmemiz gereken konular da böyledir. Eğer sen düzenli bir şekilde yavaş yavaş dilim dilim tamamlamazsan sonradan başına dert olur. Ya ben bunu bitiremeyeceğim artık. Bu odayı en iyisi bir temizlikçi çağırayım veyahut da başka biri gelsin toplasın. Ya da ben bu odadan taşınayım demek zorunda kalırsın. Ama düzenli tekrarını yaparsan rahat rahat toparlayabilirsin Tonguç'um. Şimdi öğrencilere biz sorduk. Nasıl tekrar yapıyoruz dediğimizde kimisi hızlıca göz gezdirerek, kimisi notlar çıkararak dedi. Ama bunun bir anlamı var. Göz gezdirmek ve notlar çıkarmak nasıl oluyor? Gel bunu sana detaylıca anlatalım Tonguç. Birincisi hızlıca göz gezdirmek tekrar sayılmaz Tonguç. Soru çözmen lazım. Yani konuya böyle diyelim göz gezdirin, konuya bak hmm, falan diye. Bu tekrar sayılmaz ki. Sana sınavda soru soracaklar. Yani sen e, yazılıya da girsen, büyük e, sınavlara da girecek olsan mutlaka mutlaka sorulara göre kendini hazırlamalısın. Dolayısıyla konuya göz gezdirdikten sonra, baktıktan sonra soru çözmeye başlaman lazım. Ve soru çözerken eğer hızlıca göz gezdirirsen çuvallarsın, sıkıntılar yaşamaya başlarsın. Birincisi sayısal derslerde formülleri küçük küçük notlara yaz. Bunu artık yeni sınavda veriyorlar ama sen de mutlaka kendini alıştırmak için böyle formülleri x artı y falan filan bunları tek tek not almalısın. Konuyu da soruda uygulamalısın. Yani bazen diyelim ki sözel derslerde birazdan söyleyeceğiz ama e, sayısalın fen gibi derslerinde önünde notlar da durabilir. Yani soruyu çözerken ilk sorularda bakarsın hm, bu bilgileri kullanarak bunu yapacağım dersin. Zamanla artık bakmaktan sıkılıp o bilgileri gözünden kaldırırsın ve kendine çözebilirsin. Birden çok konu içeren sorular çözmelisin. Yani bu şu demek, birden çok kazanımlı sorular. Artık yeni sınavda, yeni sorularda birden çok kazanımı, birden çok dersi bile birbiriyle karıştırabiliyorlar Tonguç'um. Çok uzun konuları nasıl tekrar edeceğim diyor bazı öğrenciler. Hocam konu çok uzun, inkılap tarihi upuzun, ben bunları nasıl tekrar edeceğim? Veyahut da işte kareköklü sayılar çok uzun, ben bunu nasıl tekrar edeceğim? Birincisi konuları parçalaman gerekiyor Tonguç. Zaten konuları parçala, hani parçala şunu diyorlar ya, o da oradan geliyor. Konuyu parçaladığın zaman daha rahat. Mesela şöyle kocaman bir pasta dilimini yutabilir misin? Lezzetli bile olsa yutamazsın ama Ama küçük küçük dilimlere ayırırsan lezzetli bir şekilde hop mideye indiriverirsin.
Hayır.
İşte uzun konuları da küçük parçalara bölersen senin için çok daha faydalı olur Tonguç. Ve konuyu kendi kendine anlatarak da çalışabilirsin. Yani bir konuyu başka arkadaşına anlatarak ya da kendine anlataraktan konuyu daha iyi öğrendiğini göreceksin. Sözel derslerde de özetler çıkarabilirsin. Mesela böyle Önüne büyük bir sayfa alırsın İnkılap tarihinde. Hop işte Samsun'a çıktı, Havza, Amasya, Erzurum, Sivas. Böyle notlar alırsın. Hatta o notlar önünde durur soru çözerken. Diyelim ki Erzurum Kongresi ile alakalı bir hata yaptın. Hemen oradaki boşluğa notunu düşüverirsin. Veyahut da Amasya görüşmeleri bir hata yaptın, onun not düşüverirsin. Veya Türkçe'de böyle bir özet çıkar mesela. Fiilimsi dedin, cümle öğeleri, işte fiil çatısı. Burada dediğin fiil çatısında bir şey unuttun. Aa evet bu demekti. Hemen oraya notunu alırsın. Bak ben bunu hep hata yapıyorum diye. Ve o en başta çıkardığın nota eklediğin için sonradan aklından hiçbir şekilde çıkmaz Tonguç'um. Bak bu söyleyeceğimiz de çok önemli. Bir konuyu başkasına anlatabilecek duruma geldiysen doğru tekrar yapmışsın demektir. Niye? Çünkü biz öğretmenler konuları neden iyi bildiğimizi düşünüyoruz? Çünkü sürekli size anlatıyoruz. Ben sana anlatıyorum, başka bir arkadaşına anlatıyorum. Şu anda bizi izleyen arkadaşına anlatıyorum. Artık zamanla ben de öğrenmiş oluyorum. Sen de samimi olduğun bir arkadaşına, hatta şöyle de yapabilirsin. Mesela sen inkılapta bir konuyu çalışırsın, arkadaşın fende bir konuyu çalışır. O sana onu anlatır, sen de ona inkılabı anlatırsın. Böylece hem yükünüzü hafifletmiş olursunuz, hem de ikiniz de çok iyi öğrenmiş olursunuz. Bu arada Tonguç, sana çok önemli bir haberim var. Ücretsiz bir şekilde L G S tekrar programını Tonguç kitapçılarından alabilirsin. Bak bu L G S'nin birinci dönem konularını tekrar etmen için sana mükemmel bir program hazırladık. dört haftalık, üç haftalık, iki haftalık yani temel tekrar programı, kademeli tekrar programı ve hızlı tekrar programı dediğimiz. Burada gün gün senin bitirmen için videolarla desteklenen bir L G S tekrar programı hazırladık. Bu sene sonuna gireceğin sınavla alakalı senin için süper bir tekrar olacak. Bunu mutlaka buradan ücretsiz linkini de indirebilirsin, P D F'ini de indirebilirsin. Veyahut da Tonguç kitapçılarından ücretsiz verir misin lütfen L G S tekrar programı? Ben çalışkan bir öğrenciyim diyebilirsin Tonguç. Hadi bakalım şimdi ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Şimdiden tekrarında başarılar diliyorum sana.